Ruhun kabuğunda beden-ruh karşıtlığı ve bunun e, varoluşumuz üzerindeki etkisini ele alıyorum. Resimlerde kabuk metaforu ekseninde bedenler ve içi boş elbiseler karşımıza çıkıyor. Kabuk kavramı e, bazen içindeki özü koruyan, kollayan, bazen de e, sınırlar çizen, hapseden iki yönlü bir ifade söz konusu. Ben de bedenleri ve elbiseleri e, ruhu saran, kimi zaman bile isteye giydiğimiz, kimi zaman da kırmak istediğimiz bir kabuk gibi ele aldım. Serginin kavramsal boyutunu bu şekilde ifade edebilirim. Çoğu resimde bedenler ve elbiselere maymun, yılan gibi hayvanlar eşlik ediyor. Bu hayvanlar her zihin için farklı anlamları çağırabilir. Bazen bir ötekiyi işaret ederken, bazen de bilinçaltımızdan gelen bir uyarıcı olabilir. Örneğin yılanın soğukkanlı yapısı bizi tedirgin ederken bir yandan da insanlığın cennetten kovulma hikayesine atıfta bulunuyor. Biyolojik olarak bize en yakın olan maymunlar ise umursamaz ve hesapsız tavırlarıyla varoluşsal duruşumuzu tekrar sorgulatıyor. Resimlerin çoğunda elemanlar düz, genelde siyah bir fonun önünde yer almakta. Bundaki amacım e, siyahın sonsuz boşluk etkisini kullanarak vurguyu merkezde tutmaktı. Mekanı tanımlı resimlerde ise formların yapısal farklılıklarını kullanarak daha gerilimli ve gelgitli bir atmosfer kurguladım. Sergide toplam yirmi bir eser yer alıyor. on dört Kasım'a kadar devam edecek olan sergi, Galeri yetmiş yedinin Karaköy'deki mekanında görülebilir.